İsmail Saymaz, beş gassaldan Ekrem İmamoğlu'na uzanacaklar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökmek için ihtiyaç duyulan örgütsel iltisak nihayet bulundu. on iki yıldır faaliyette olan Şafii Kürt din adamlarının kurduğu Din Alimleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği DİAYDER üzerinden İ B B'ye ve Ekrem İmamoğlu'na örtük biçimde örgüte yardım suçlaması yöneltiliyor. Yardım derken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili kontenjanı, Yargıtay'da yüz yedi ve Danıştay'da elli hakim kadrosu, emniyetin yüzde altmışı aklınıza gelmesin. Ne istedilerse vermiş değiller. İddiaya göre bu dernek referansıyla Mezarlıklar Müdürlüğü'nde beş gassal işe alındı. Bildiğiniz cenaze yıkayıcısı yani. Din adamlarına üç yüz adet yüz elli liralık alışveriş kartı verildi. Derneğin yıllık takvim masrafı karşılandı. Hepsi bu. DİAYDER, Şafii mezhebinden Kürt imam ve vaizlerle medreselerden yetişen molla, mele, imam, seyit ve seydalar tarafından kuruldu. Kurucu Yusuf İ emekli bir imam örneğin. Dernek Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı Bağcılar, Beylikdüzü ve Küçükçekmece gibi ilçelerde dokuz mescit açtı. Diyanet'in denetiminde olmayan mescitlerde Kürtçe vaazlar verilip mevlitler okunuyor. Masrafı cemaat karşılıyor. Dernek yönetiminin kimi din adamlarının kısmen cemaatin H D P çizgisinde olduğu yadsınamaz bir gerçek. Ancak on beş Temmuz'dan sonra bile kimi televizyon kanalları P K K ile ilişkilendirilerek kapatılırken DİAYDER'e dokunulmadı. Hiç dava açılmadı mı? Açıldı. Yine İstanbul'da bir yıl önce ve hemen hemen aynı sanıklara. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iki bin on dörtte DİAYDER'e soruşturma açtı. altı yıl süren soruşturma yirmi Aralık iki bin yirmide aniden davaya dönüştürüldü. Başkanı Ekrem B de dahil on altı kişiye örgüt üyeliğinden İstanbul otuz dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. İddianamede DİAYDER'in K C K bünyesinde kurulduğu iddia ediliyor. Atfedilen kimi eylemler şöyle: Kobani'ye destek açıklaması ve direniş orucu yapmak, sivil cuma namazı kıldırmak, Demokratik İslam Kongresi düzenlemek, Ronahi Kovar adlı internet sitesinde yazmak, Suriye'de ölmüş kimi P K K'ların taziyelerine katılmak. Bu iddianame kapsamında kimse tutuklanmadı. iki Aralık iki bin yirmi bire duruşma günü verildi. Duruşma beklenirken üç Temmuz iki bin yirmi birde aynı suçlamalarla bir operasyon daha oldu. Çok tuhaftır, meğer ilk dava açılmadan bir ay önce Kasım iki bin yirmide ikinci soruşturma başlatılmış.
İkinci operasyonu İstanbul İl Jandarma Komutanlığı yürütüyormuş. İkinci soruşturma sonunda önceki gün dokuzu tutuklu yirmi üç Diayderli'ye İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde örgüt üyeliği suçundan ikinci dava açıldı. Sanıklar aşağı yukarı aynı isimlerden oluşuyor. Fakat altısı dikkat çekiyor. Başkan Ekrem B ve Mehmet Emin A iki iddianamede de yer alıyor. Bu kez tutuklular. Nur Mehmet I ise iki davada olmakla birlikte tutuksuz. İlk iddianamede yer almayan Aydın A ve Mehmet İ şimdi tutuklu yargılanacak. İlk iddianamede takipsizlik verilen Fahrettin Ü ise ev hapsinde. İkinci iddianameyi birincisinden ayıran en belirgin özellik İ B B'nin dolaylı suçlanıyor olması. Ekrem B, dernekle İ B B arasında köprü olmakla itham ediliyor. Beş kişinin İ B B'de gassal olması kanıt sayılıyor. Neden mi işe alındılar? İmamoğlu seçilince değişik inanç gruplarına hizmet veren din adamlarına belediyeyi açtı. İslami mezheplere imkan tanıdı. Örneğin Aleviler, Caferiler ve Şafiler. Şafilik Kürtlerde yaygın olduğu için Diayder'le temas kuruldu. İddiaya göre Mehmet İ, Mehmet Emin A, Nur Mehmet I, Fahrettin Ü ve Aydın A yirmi dört Kasım iki bin on dokuzda İ B B'ye girdi. İddianamede bu isimlerin Diayder referansıyla işe alındığı, maaşların bir kısmını derneğe verdiği ileri sürülüyor. Bu iddia Mehmet İ'ye dayandırılıyor. Mehmet İ ifadesinde maaşının bin T L'sini derneğe verdiğini savunuyor. Diğer gassallar için vereceklerini söylüyorlardı ancak verip vermediklerini bilmiyorum diyor. Aydın A iddiaları reddediyor. Şöyle diyor. Beylikdüzü'nde seçim öncesinde direkt Ekrem İmamoğlu'na gassal olmak istediğimi söyledim. Diayder'le belediye arasında oy karşılığında böyle bir kadro verildiğinden ve para aktarıldığından haberim yok. Aydın A iki bin dörtten beri AK Parti üyesi olduğunu vurguluyor. Ekrem B de iddianın asılsız olduğunu ileri sürüyor. Ancak savcılık bin T L'lik ödentiden örgütsel bağlantı kuruyor. İddianamede şöyle deniyor. Diayder tarafından belediyede işe sokulan üyelerin maaşının bir kısmını derneğe aktardıkları, K C K T M yapılanması çerçevesinde gerçekleştirilen örgütsel faaliyetlerde kullanmak üzere mali kampanya adı altında belediyelerde çalışan personelin maaşlarının bir kısmını aktarmaya devam ettikleri. İ B B'nin Ramazan kolilerinden Diayder'e verdiği ileri sürülüyor. Teröristlere gittiği söylenen kolilerin kimlere verildiği telefon konuşmalarında görülüyor. Örneğin Ekrem B bir konuşmasında en çok fakir olanları, ihtiyaç sahibi olanları diyor.
Diğer suçlama yüz elli T L'lik otuz adet alışveriş kartı dağıtıldığı iddiası. Kartların P K K'nın değer ailesi dediği terörist ailelere verildiği savunulurken telefon konuşmalarında din adamlarına gönderildiği anlaşılıyor. Ekrem B. bir telefon konuşmasında belediye kart verdi, fakir fukaralara vermek için diyor. Son suçlama ise Diayder'in bastıracağı beş bin Kürtçe takvimin otuz dört bin T L'lik matbaa masrafının ödendiği iddiası. Dün iki davanın avukatlığını yürüten Fırat Epözdemir'e ikinci iddianamenin farkını sorduğumda bu aslında imamlar üzerinden İmamoğlu'na operasyondur dedi. Bu görüşe hak veriyorum. Düşünün, on iki yıldır faaliyette olan, İstanbul'da dokuz mescidi bulunan ve on beş Temmuz'dan sonra bile kapatılmamış Diayder, beş imamın İ B B'de gassal olarak işe alınmasından sonra terörist örgüt ilan ediliyor. Gassallar ne türde bir terörist faaliyet yapabilir? Ölülere propaganda mı? Bir gassalın maaşından derneğe aktarıldığı iddia edilen ödenti, belediye bütçesinden örgüte yardım kapsamına sokulmak isteniyor. Oysa İ B B kaynağın tillahını iki bin on sekiz yılında İBDA-C'nin Kökler Derneği'ne aktarmıştı. O günlerde değil özel teftiş açmak, İ B B'ye bir telefon dahi açılmadı. altı yıldır sessizce sürdürülen soruşturma aniden kapatılarak gassalları içeren ikinci bir davanın açılması, ilk iddianamede tutuksuz yargılanan ve hatta hakkında dava açılmayan kimi şüphelilerin ikinci soruşturmada içeriye atılması beni kuşkulandırıyor. Bu Diayderli imamlar ve gassallar davası değildir. Ekrem İmamoğlu davasıdır. Beş gassaldan yola çıkarak İmamoğlu'na uzanacaklar. İsmail Saymaz.